Merhaba sevgili arkadaşlar, Sözcüğün ve Sözün Anlamı ünitesinin son ders anlatımıyla karşınızdayım. Bu dersimizde K P S S'de, A G S'de mutlaka birinci sayfada, Türkçe testinin ilk sayfasında bizi karşılayan bir soru tipine geldik. Parça ya da cümlede boşluk tamamlama soru tipi. Ö S Y M bir cümle veriyor, uzun bir cümle. Bazen iki cümle oluyor bu. İki tane ya da üç tane boşluk bırakıyor burada. Bu boşlukları sırasıyla aşağıdaki sözlerden hangisi getirilmelidir diyor. Bu tarz sorular daha kitapçının ilk sorusu olduğu için biraz heyecanı artıran sorular. Ee, biraz da zaman aldığı için öğrenci eyvah daha ilk soruda yanlış yaptım, çok zaman kaybettim herhalde diye düşünüp biraz geriliyor. Dolayısıyla biraz tehlikeli bir soru. Ancak hiç merak etmeyin, çözüm yöntemi bellidir. Bu tarz soruları arkadaşlar çözmeye başladıktan sonra, biraz bu tarz sorulara mesai harcadıktan sonra çok daha hızlandığınızı fark edeceksiniz. Yeter ki ön yargılı davranmayın. Yeter ki bir iki tane yanlış yaptım diye kendinizi böyle bu tarz sorulara kapatmayın. Çözdükçe gelişeceksiniz, hiç merak etmeyin. Hadi bakalım nasıl çözmemiz gerekiyor? Sorular üzerinden de konuşalım. Evet, bu tarz sorularda öncelikle arkadaşlar ne yapacağız? Bize verilen cümlede sanki hiç arkadaşlar boşluk yokmuş gibi davranacağız. Çünkü Gestalt psikolojisindeki gelişimciler der ki beyin parçalara değil bütüne odaklanır. Yani sen oradaki boşlukları beynine güven. <laughs> Beynin senin için cümledeki diğer kelimelerin anlam gücünden yararlanarak o boşlukları tamamlar. O boşlukların öncesinde sonrasında bulunan kelimeler, cümledeki anlam ilgileri, işte varsa bir olumluluk, olumsuzluk, varsa bir karşılaştırma, buradaki anlam gücünden beslenerek oradaki boşluklara hangi sözcüklerin getirileceğini sana fısıldar diyor, beynine dinle diyor. Dolayısıyla bütüne bakmakta fayda var. Bir mozaik parçalarının tek başına nasıl anlamsız olduğunu düşünün. Ama o mozaik parçasına birazcık şöyle uzaktan baktığınızda ne yapıyor mozaik parçaları birleştikten sonra bir bütünlük içerisinde ne kadar anlamlı oluyor değil mi? Uzaklaştıkça, bir bütüne baktıkça daha anlamlı hale geliyor. Dolayısıyla bu cümleleri de bir bütünmüş gibi okuyoruz. Hiç boşluk yokmuş gibi anlam ilgilerinden kendimiz hareket ediyoruz. Cümledeki anlam ilgileri, kelimelerin birbiriyle olan bağlantısı, yinelenen sözcükler, e, tamlamalar gibi özellikler de bizi ilgilendirir ama tamamen anlam odaklı çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, cümlenin tamamını okuyup karar vereceğiz. Cümlenin konusunu, neyden bahsettiğini, ana düşüncesini, vermek istediği mesajı belirleyeceğiz. Cümledeki anahtar sözcükler ve anlam ilgileri dikkate alınarak hangi kelimelerin getirileceğini bulacağız. Seçenekleri tek tek denemeyeceğiz. Biz parçayı okuduğumuzda neyin gelmesi gerektiğini zaten bulduğumuz için hiçbir seçeneğin bizi yolumuzdan döndürmeyeceğini göreceğiz. Sen ne aradığını bilirsen hiçbir seçenek seni çeldirmez. Düşemezsin o kuyulara. O yüzden önce sen ne aradığını bul, ona odaklan ve sadece onun bulunduğu seçeneğe yönel, tamam mı? Yol, yöntemimiz bu. Şimdi bir boşluk vermiş cümlenin başında bana yazar. E, çünkü yazar değişiyor.
Ve o hayata uygun bir şiir yazmak zorundayız. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Öncelikle bu soru tarzı, şunu da söyleyeyim. ALES, D G S soru tarzıdır. Klasik olarak hep onlarda geliyordu. Ancak tabii ki bu soru tarzlarını ÖSYM, K P S S'de de denedikten sonra artık yer verir oldu. K P S S, A G S, T Y T, M S Ü, K P S S'nin tüm sınavları, E K P S S'ler, kurum sınavları da olmak üzere arkadaşlar tüm sınavlarda karşınıza gelebiliyor. Haberiniz olsun. Buna göre metni değerlendireceğiz. Şimdi bana çünkü diye çok da güzel bir kelime vermiş aslında. Güzel bir şey söylüyor. Çünkü kendinden önceki yargının gerekçesini verir. O zaman sen boşluğa öyle bir ifade getir ki ben diyorum getireceğim boşluktan önceki şuraları bir şöyle şey yapayım, okumayın bir gözünüz gönlünüz buralara takılmasın bir. Bana diyor ki sen diyor buradaki boşluktan önce getirilen sözü bulmak istiyorsan şu çünküyü önce bir iyi gör. Çünkü kendinden önceki yargının gerekçesini verir. O zaman bir neden sonuç ilişkisi kuracaksın sen bu cümleyle bunun arasında. Çünkü köprü. Şurayı bir oku bakayım. Buradan anahtar bir kelime var mı kendinden önceki cümleye gönderme yapan bir bak. Çünkü hayat değişiyor. Değişim anahtar kelime olabilir. Ve o hayata uygun bir şiir yazmak zorundayız. Bir de şiir girdi işin içine. Bak film çekmek zorundayız diyebilirdi. Roman yazmak zorundayız, heykel yapmak zorundayız deseydi onlara göre pozisyon alacaktım. Ama burada hayat değişiyor ve sen de o hayata uygun şiir yazmak zorundayız diyorsan o zaman şiirde de bir değişimin olması gerektiğini, bir yeniliğin olması gerektiğini söylemen lazım öncesinde. Şiirin, sanatın durduğu yerde durmaması gerektiğini, olduğu yerde sabit kalmaması gerektiğini, hareket etmesi, ilerlemesi, değişmesi, devinim halinde, dönüşüm içinde olması gerektiğini söylemen lazım. Bunu söyle, sonra bana çünkü falan filan diye gerekçeni ver. O zaman şimdi ben seçeneklere bakıyorum, ne getirebilirim? Anahtar kelimem değişim, dönüşüm, olduğu yerde durmamak. Şiir yazılırken kendine özgü yapısını korumaya özen gösterilmeli. Tam tersi. Tam tersi. Yapısını korumayacaksın, değişeceksin diyor sana. O zaman bu gider arkadaşlar. B. Şiir hayatın gerisinde kalmamalı. Aha da geldi. Yeni anlam katmanları kazanmalı. Yani değişmeli. Değişmeli. O zaman değişim, değişim anahtar kelimem geldi. Devam. Şairler şiirlerini kaleme alırken gençlerin beğenisini, bir tane bile şu cümlede gençlerin beğenisi geçti mi? Geçmedi. O zaman gitti, benimle değişsin. Her şiir mutlaka yaratıcısının düş gücünü yansıtmalı. Yaratıcısı kim? Şair. Şairin düş gücünü yansıtmalı dedi mi sana? Hayır, adam sana değişimden bahsetti. Sen de değişim, değiş o zaman dedi şiire. Yaratıcıya dair, ya, şaire dair bir tane bir kelime yok. Şiir yazıldığı çağın, ait olduğu ulusun duyarlılığını yansıtmalı dedi. Dedi mi hiç bunu? Hayır. O zaman da çağa dair, döneme dair, ulusa dair tek bir kelime bile geçmedi. Demek ki benden istediği neymiş? Hayat değişiyor, şiir de değişiyor. O zaman sen de şiirin geride kalmaması gerektiğini, değişmesi, dönüşmesi gerektiğini veren seçeneği bulmalısın. O da beni B seçeneğine götürüyor gördüğünüz gibi.
Bu şekilde anahtar kelime alıyor, arıyoruz arkadaşlar. Şimdi K P S S sorularını kitabınıza koyabiliriz. Problem yok. Ama K P S S sorularını, hatta ÖSYM'in hiçbir sorusunu arkadaşlar video olarak çözemiyoruz. O yüzden bu sene koyamadım video kitaplarınıza. Çözemediğim sorunun da kitapta işine. Ben o sorulara benzer sorular yazdım. Soru bankasında da zaten sorular çözeceğiz. Doyacaksınız, hiç merak. E bir de ödevlendirme yapacağım zemin hazırladan biliyorsunuz. Dolayısıyla bol bol soru çözümü yapmış olacağız K P S S benzeri. Şimdi paragraf şekli, cümle şeklinde uzun bir cümle. Ee, üç tane boşluk bırakmış. K P S S sorusunun benzeri. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir diyor. Şimdi seçenekler beni şu anda ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bak beni hiç ilgilendirmiyor. Gözünüz gönlünüz kaymasın diye buraları bir karalıyorum. Bakmayın buraya. Ben derslerde de böyle yapıyorum. Kimse seçeneklerle ilgilenmesin. Herkes yukarıyı bir okusun önce. Şimdi bana buradaki bazı kelimelerden yardım al. Cümleyi sonuna kadar okurken o kelimeler sana şu boşluklara nelerin geleceğini söyleyecek Öznur diyor bana. Bak dikkatli bir şekilde beni takip edin. Bir iş belli bilmem neyle, tekrarlarla ve otomatikleşmiş adımlarla yapıldığında zihin bu süreci bir neye dönüştürür? Şimdi otomatikleşiyorsun artık, otomatik pilota bağlıyorsun. Sürekli bir işi belli bir bir şeyle, tekrarla, otomatikleşmiş, bak burası anahtar kelimelerden biri güzel. Adımlarla yapıldığında zihin bu süreci bir bir şeye dönüştürüyor. Ritüele dönüştürüyor, rutine dönüştürüyor, alışkanlığa dönüştürüyor değil mi diyebilirim. Peki böylece bilinçli düşünmeye olan bir şey azalır, dikkatini enerji gerektiren başka süreçlere kaydırır. Zihin bilinçli düşünmeye olan neyi azalır? İhtiyacı azalır, gereksinimi azalır. Çünkü ne yapıyor? Otomatik pilot alıyor. Artık diyor ben nasıl hep tekrar ettim, otomatikleştim. Ne yapmam gerektiğini, ne düşünmem gerektiğini biliyorum diyor. Dolayısıyla düşünmeye olan ihtiyacı, gereksinimi azalıyor ve dikkatini enerji gerektiren başka süreçlere veriyor artık. Oraya kaydırıyor, başka bir alana kaydırıyor. O zaman şuradan aslında çıkıyor. Şu ikinci kelime, bu yapıldığında zihin bu süreci bir rutin haline dönüştürür. Alışkanlık haline dönüştürür diye bir kelime buluyorum. Burada da ihtiyacı, gereksinimi azalır diye bir şey olması gerektiğini düşünüyorum. Seçeneklere bakıyorum. Şimdi A. Kurallarla rutine ihtiyacı olabilir arkadaşlar. Çünkü sen belli kurallarla, tekrarlarla, otomatikleşmiş adımlarla bir şey yaptığında zihin bu süreci rutine dönüştürüyor, alışkanlığa dönüştürüyor ve düşünmeye olan ihtiyacı azalıyor. Bak ihtiyaç, gereksinim demiştim. Üçü de var. Aralıklarla olmaz. Amaca dönüştürür. Amaç olmaz. Bu duyarlılığı azalır. Düşünmeye olan duyarlılığı azalır olmaz. Düşünmeye olan katkısı azalır olmaz. Düşünmeye olan tepkisi, tepki mi? Düşünmeye olan tepki saçma olur. Düşünmeye oran gere, olan gereksinimi bak bu olabilir. İkinciler oluyor mu? Birinciler oluyor mu? Hemen bak mesai ile eyleme. Eyleme dönüştürür. Hayır. Amaçla alışkanlığa bak şu alışkanlığa da güzel oluyor. Rutinle aynı çünkü. Gördün mü?
Rutin, alışkanlık, düzene dönüştürür. Hadi düzen desen tamam bu da olur. Ama ilkelerle olmuyor, amaçla olmuyor, mesaili olmuyor. Yani biz üç kelimenin de kaç tane boşluk varsa karşılanması gerektiğini düşüneceğiz. Ona göre seçenek arayacağız. K P S S lisans benzeri soruydu. Cevap A seçeneği rutin, anahtar kelime çıkıyor, alışkanlık çıkıyor. İhtiyaç azalıyor düşünmeye, e, gereksinim azalıyor ve sen de dikkatini başka yerlere yöneltiyorsun diyor beynine. Şimdi bu soru yine biraz büyüteyim isterseniz, sadece seçenek, o çok büyüdü. Sadece seçeneklere odaklanın diyeceğim ama bu sefer diğer yere kayıyor. Neyse, size güveniyorum, seçeneklere bakmayacaksınız <laughs> bence. Şimdi boş bırakılan yere, ay güvenemedim ya. <laughs> Güvenmiyorum vallahi, ne yapayım arkadaşlar ya. Çünkü ben okurken gidiyorsunuz başka yerlere okuyorsunuz. Çok üzülüyorum. Derste de öyle oluyor. Ben online derslere giriyorum böyle. Bana diyorlar hocam niye öyle yapıyorsunuz? E çünkü beni dinleyin. Bak burada bir şey anlatıyorum, önemli. Bazı eleştirmenler sanatçının eserleri aracılığıyla toplumu dönüştürme gücüne sahip olduğunu, bu yüzden sanatın nokta noktasını savunurken birçok eleştirmen, bak şurada bir karşılaştırmaya geçti, gördünüz mü? Bazıları dedi bunu yaparken birçok eleştirmen ters, karşıt. O zaman buradakilerin savunduğunun tam tersini ne yapacak? Buradakiler savunacak. Karşıtlık var. Savunurken birçok eleştirmen sanatın hayatı değiştirmek gibi bir işlevi olmadığını, sanatın nokta nokta için oluşturulduğunu öne sürer. Durdum burada. Burada bir tartışma var. Bazı eleştirmenler diyor ki arkadaşlar, rengimi değiştireyim şöyle. Bazı eleştirmenler diyor ki sanatçı eserleri aracılığıyla toplumu dönüştürme gücüne sahip olduğunu, onlar bunu savunuyor. Bu yüzden sanatın ne yapması gerektiğini, toplumu yönlendirmesi gerektiğini, toplumun derdini, tasasını anlatması gerektiğini, yani toplumcu bir sanat anlayışını savunuyorlar. Sanat toplum içindir diyorlar. Ama bunun tam tersinde duran birçok eleştirmen neyi savunuyor? Olur mu canım diyorlar. Sanat hayatı değiştirmek gibi bir işleve sahip değildir. Sanatın amacı nokta noktadır. O zaman sen bunun tam tersi karşısında duruyorsan sen sanat sanat içindir diyorsundur. Yani ben sanattan estetik bir haz alacağım, estetik bir tad alacağım, edebi bir e, amaç güdeceğim diyorsun. Sanat yapacağım ben, bana ne toplumun toplumu yönlendirmekten diyorsun. O zaman bu karşıtlığı veren bir seçenek arıyorum. Burada toplumu savunsun, topluma yön versin, toplumu yönlendirsin, toplumun derdini, kederini anlatsın. Burada da diyorlar ki ama ne toplumu canım, bireye haz versin, keyif versin, estetik bir tat versin diyorlar. Böyle bir çatışmanın olduğu seçenek arıyorum arkadaşlar. Şimdi baktım nerede var? A, bilinç kazandırması gerektiğini, estetik bir haz sunmak. İkisi de karşılıyor. Sen diyorsun ki E, bu yüzden sanatın bilinç kazandırması gerektiğini savunuyorlar. Öbür tarafta estetik bir haz sunduğunu söylüyorlar. Bu olabilir mi? Olabilir. Burada toplumcu, burada sanat sanat için görüşü var. Bu olabilir bakın. B, idealleri yansıtması gerektiğini, tarihi gerçekleri anlatmak. Tamam, idealleri yansıtması gerektiği olabilir. Bu da bir toplumcu bir şeydir. Ama tarihi gerçekleri anlatmak gerçekçi bir şeydir. E ben gerçek istemiyorum. Ben lay lay lom, goy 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 istiyorum ben. Ben sanat sanat içindir olsun istiyorum. Tad alayım, estetik bir haz alayım istiyorum. Tarihi gerçekleri anlatırsam benim canım sıkılır, olmaz diyorum, gider. Gerçeği bozarak etki yaratması gerektiğini, hayır gerçeği bozmayacaksın. Gerçeği bozuyorsan zaten değiştiriyorsun demektir. Ben gerçeği değiştirme, dönüştürme, olduğu gibi anlat istiyorum. O zaman bu gider. E, ironiyi işlemek, evet ironiyi işlemek arkadaşlar olabilir. Çünkü estetik bir tat veriyorsa ironiyi işliyordur, doğrudur. Ama C ilkinden dolayı gitti. Bireyi susturması gerektiğini, bireyi susturuyorsan toplumcu değilsindir sen. O zaman bu olmaz. Duyguları bastırıyorsan estetik bir haz yoktur. Ben duyguları işle istiyorum. Dolayısıyla ikisinden gider. Sanatsal geleneği kırması gerektiği, sanatsal geleneği kırıyorsan gerçeği anlatmıyorsundur sen bana. Ha, sanatsal geleneği kırıyor. Doğru. Evet, geleneği kırıyorsun. Doğru, bu olabilir. Biçimsel sadelik taşımak olmaz. Çünkü sanat sanat içindir de estetik vardır, imge vardır. Sadelik olmaz. Biraz daha böyle ne olması gerekir orada? E, biraz edebi söylemler, söz sanatları vesaire olması gerekir. Dolayısıyla bu gider sevgili arkadaşlar. Geldim bir diğer soruya. Evet, bir diğer sorumuz bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla yine aşağıdakilerden hangisi getirmelidir? Soru kökümüz standart arkadaşlar, değişmiyor. Şimdi seçenekler yokmuş gibi <laughs> davranıyoruz yine. Ne yapıyoruz? Sanki seçenekler bize verilmemiş. Biz kendimiz paragrafı bir anlayalım, cümleyi bir anlayalım. Edebiyat takipçilerinin bir bölümü kitaba dokunmanın nokta nokta düşüncesinden hareketle, kitaba dokunmak onlara ne yapabilir? Edebiyat takipçileri bundan bir ne duyar, ne hisseder? İyi düşünün. Hareketle basılı kitapların yıllar içinde ortadan kalkacağı öngörüsüne karşı çıksa da, e çünkü bu adamlar edebiyat takipçileri, bunlar kitaba dokununca ne hissederler? Mutlu olurlar, zevk alırlar, haz duyarlar, değil mi? O zaman bunlar basılı kitapların yıllar içinde ortadan kalkacağı öngörüsüne tabii ki karşı çıkarlar. Bak, anlam ilişkisini iyi görün. Burada onların sevdiği bir şey var. Onların istemediği bir şey öngörülüyor ve buna karşı çıkıyorlar. Karşı çıksa da şimdi ters bir şeye geçiyor. Elektronik kitapların taşınma kolaylıkları ve düşük maliyetleri bu tahminin gerçekleşme neyini artırıyor? Çok güzel. Hapşuracağım.
<laughs> Ay hep birlikte. Düşük maliyetleri bu tahminin gerçekleşme ihtimalini, olasılığını, eş anlamı olduğu için bak olasılık diyebilirsin aynı zamanda, artırıyor. Nereden anladın hocam? E çünkü burada bir olumsuzluk var. Diyor ki hani onlar buna karşı çıksa da bir, elektronik kitap kolay taşınıyor. İki, düşük maliyetli. Bunlar da diyor işte bu tahminin, yani geleceğe dair olan o öngörünün gerçekleşme ihtimalini, olasılığını artırıyor. O zaman burada edebiyattan e, hoşlanan, edebiyat takipçilerinin kitaba dokunmaktan hoşlandığını, haz duyduğunu, bundan mutluluk aldığını veren bir kelime arıyorum. Kelime öbeği arıyorum. Buraya da ihtimal ve olasılık kelimesi arıyorum. Nerede var şimdi baktım. Hadi gelin birlikte bakalım. Yaratıcılığını geliştirdiği, beklentisini artırıyor. Olmaz. Olasılığını kelimesi olabilir, mutluluk verdiği olabilir, ikisi de karşılıyor. Heyecan yaşattığı olabilir ama oranını olmaz. Tahminin gerçekleşme oranını artırıyor diyemezsiniz. Kaygıyı artırmıyor. Ben güzel bir şey istiyorum orada. Heyecan yarattığı, mutluluk verdiği, haz duydurduğu falan diyeceğim. Kaygı olumsuz olmaz. İhtimal olur ama ilk kelimeden dolayı D seçeneğini eledim. Huzur sağladığı olabilir. Keyif veriyor, mutluluk veriyor, huzur sağlıyor. Sıklığını artırmaz. Sıklık artmak diye bir şey yok çünkü. Demek ki B seçeneğinde verilen iki sözcük ya da söz öbeği paragraftaki anlamdan doğru bir şekilde çıkıyor. Bakın seçenekler beni yönlendirmiyor. Ben ne istediğimi, ne aradığımı buldum. Ona göre seçeneklere geçiyorum sevgili arkadaşlar. O halde bu bölümümüzün sanırım sonuna geldik. Evet, bu bölümümüzün arkadaşlar sonuna geldik. Şimdi top sizde. Birinci üniteyi bitirdik. Allah kabul etsin diyelim. Çok keyifliydi benim için. Özlemişim gerçekten tahtada ders anlatmayı. Bu bölümün sonunda arkadaşlar önce zemin hazırla paragraf soru bankanızdan iki tane testiniz var. Bu iki testi boşluk doldurma testlerini çözüyorsunuz. Test yedi ve sekiz olması gerekir. Şuradan bir bakayım. Evet, değil. dokuz ve <laughs> onmuş. dokuz ve on numaralı testleri çözüyorsunuz. Q R kodda ben zaten çözüyorum videoları. Türkçe Saati kanalına gideceksiniz, benim kanalıma. Orada benimle tek tek çözüyorsunuz. Tek başınıza değil, benimle çözüyorsunuz. Biz bölümü bitirdiğimiz için şimdi ne yapacağız? Şimdi K P S S Türkçe Soru Bankası'ndan soru çözeceğiz. Karma sorular çözeceğiz sizinle böyle on beş, yirmi, yirmi beş, otuz bakarız artık. Ee, soru sayımızı belirleriz. Güzel karma ünite testlerimizi çözeceğiz. Bu bölümü bitirip ondan sonra cümlede anlama geçeceğiz. Bak adım adım ilerliyoruz. Acelemiz yok. Sınava daha var. Sınava daha vardan ziyade koştura koştura gitmenin, bütün kavramları birbirine katmanın bir anlamı yok. Böyle hücre hücre adım adım ilerleye ilerleye diğer konulara geçeceğiz. Sonra tekrar başka bir soru bankası devreye sokacağız. Başka konulara geçince bu sefer de tekrar edeceksiniz. Tekrar etmeden, ara tekrarlar yapmadan, soru çözümlerini geçmişe göre böyle biraz daha götürmeden bu iş olmaz. Unutursunuz, gelişemezsiniz arkadaşlar, tamam mı? Sizleri seviyorum. Birinci bölümü bitirdik. Şimdi cümlede anlama geçeceğiz. Ama öncesinde tabii soru çözümümüz var. Soru çözümünü lütfen kitaplarınızla birlikte gelin. Benimle birlikte sizler de işaretleyin. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.